Merhabalar sevgili ruhtaşlarım. Evet, bir kısa mini tarot açılımı YouTube Shorts'a hoş geldiniz. İki deste var: Deniz Yıldızı ve Masal Kalemi. Onunla bir geleceğim var mı? Arkadaşlar, birinci Deniz Yıldızı destesinde aranızda çok ciddi karmalar varmış ve karmik ikizalev ya da karmik ruh eşiniz olabilirmiş. Ama bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülüyor. Dengeye geliyorsunuz ve yeni bir sayfa açıyorsunuz ve kupa şövalyesi olarak aklınızdaki kişi size gerçekten samimiyetle duygusal bir şekilde geliyor. Yani birinci destede evet, hayırlı bir geleceğiniz var. Kalemi destesinde de arkadaşlar siz ondan vazgeçmiş olabilirsiniz ama o sizden vazgeçmeyecek diye diretiyor ama her ne kadar böyle dese de iletişim problemi var. Kendisini iletişime açamıyor arkadaşlar. Size hayranlık besliyor. Size çok değer veriyor. Sizinle birlikte olmak istiyor. Ama cesarete gelip de adım atma problemi var ve bu kişinin enerjisi dişil enerjide, mıymıntı, gamsız, pasif bir enerjisi var arkadaşlar. Olursa olur tabii, neden olmasın.